Allah Allah. Allahu Ekber. Kesin doğalgaz. Allahu Ekber.
İtfaiye bize yardım etmiş, itfaiye müdürü koordinatörü aramış AFAD'da. Onların bilgisiyle bir araç dört kişi.
Yani burada çalışıyorduk, iş yapıyorduk, tatlı yapıyorduk. O esnada bir bomba gibi bir patlama olunca biz de can havliyle hemen dışarıya kaçtık. Sonra karşıda baktık binadan şeyler dökülüyordu, molozlar aşağı doğru dökülüyordu. Çok kötü yani şiddetli bir patlamaydı yani. İlk etapta aklımıza gelen oldu, acaba bir depremin şeyi mi oldu diye düşündük. Ama sonra dışarıdan şeyleri görünce bir patlama olduğunu anladık. Allah'tan yani e, kimseye bir şey olmadı yani çok şükür yani.
Deprem olduğu düşüncesi vardı. Böyle büyük bir patlama olunca tabii ki panik yaşadık. Arkasından hemen kafamızı çevirdiğimizde o molozların düştüğünü gördük. Biz yani doğalgaz patlaması vesaire gibi bir şey olduğunu anladık sonradan.
Yeni görevlere bakacaklar.
Müdürüm, patrondan arıyorlar, bilgi istiyorlar.
Efendim? Ne için?
Burayı.
Ben görüşürüm.
Tamam müdürüm. Ben direkt müdürüm oradaydı. Müdürümü arayayım. Tamam.
Tamam hadi git.